Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 390. Madde başlık gerekçe TMK 390. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 390. maddesi şu şekildedir. Aile yurdu tapu kütüğüne şerh verilmesi. Madde 390 bir taşınmazın aile yurdu haline getirilmesi, ancak izne ilişkin mahkeme kararının o taşınmazın tapu kütüğüne şerh verilmesiyle mümkün olur, bu husus mahkemece ilan edilir. Başlık. TMK 390. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. İkinci kısım, HISIMLİK 2. bölüm, aile 3. ayırım, aile malları. Madde başlığı şu şekildedir. Aile yurdu tapu kütüğüne şerh verilmesi. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 390. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. 1984 tarihli ön tasarının 321. maddesinden aynen alınan bu hüküm, yürürlükteki kanunun 340. maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği olmamakla birlikte, yürürlükteki metinde yer alan, sicile kayıt, kenar başlığı ile metin içindeki, tapu siciline kayıt, ifadeleri yerine, tapu kütüğüne şerh verilmesi, ifadesi kullanılmıştır. Çünkü burada söz konusu olan bir tasarruf hakkı sınırlamasının sicile yazılmasıdır. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 9:17. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.